Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sunar.
Merhabalar, Faizsiz Ekonomi'ye hoş geldiniz. Faizsiz Ekonomi'de bugün sukuk piyasasını konuşacağız. Türkiye'de artan sukuk ihraçları bize son rakamlarla neler söylüyor? Dünyada sukuk piyasası nasıl? Özellikle bunu sermaye piyasalarına katkıları, kira sertifikalarının, sukuk ihraçlarının sermaye piyasalarına katkılarını ve tabii ki faizsiz sistemdeki yerini konuşacağız. Bugün Esma Karabulut'la birlikteyiz. Emlak Katılım Yatırım Bankacılığı Yönetmeni. Hoş geldiniz Esma Hanım yayına.
Hoş bulduk, sağ olun.
Teşekkür ederim. Şimdi genel bir aslında giriş yapmak istiyorum. Çünkü sukuk noktasında yatırımcının da aklında çok fazla soru işareti var. Nedir sukuk? Dünyada bu sistemin işleyişi nasıl gidiyor şu an?
Türkiye'de kira sertifikası adıyla geçiyor aslında. Dünyada sukuk enstrümanı yaklaşık 30 yılı aşkın bir süredir kullanılmakta olan faizsiz bir sermaye piyasası enstrümanı. Türkiye'de ise geçmişine baktığınız zaman 10 yıllık bir mazisi var. Sukuk aslında terim olarak Arapça bir kelime olan sak kelimesinin çoğulu, eşit değerli sertifikalar anlamına geliyor. Çok basit ifadeyle aslında varlığa dayalı bir menkul kıymet, bir varlığa sahip olmayı ve o varlıktan yararlanma hakkını gösteren bir faizsiz sermaye piyasası enstrümanı. Dünyadaki sukuk ihraçlarına baktığınız zaman özellikle Müslüman ülkelerde daha çok yoğun bir şekilde kullanıldığını görüyorsunuz. Özellikle Malezya, Endonezya, Orta Doğu gibi körfez ülkelerinde çok yoğun bir şekilde sermaye piyasalarında kullanılıyor. Dünyadaki sukuk ihraç hacmine baktığınız zaman özellikle geçmişten bugüne kıyasladığımızda ilk sukuk ihraçları 1990'lı yıllarda Malezya'da ortaya çıkıyor. Akabinde 2001 yılında Bahreyn hükümeti ilk kurumsal sukuk ihracını piyasaya sunuyor. Tabii piyasadaki büyüklüğe baktığınızda geçmişten bugüne yaklaşık bir 1.247 trilyon dolarlık bir sukuk ihracı bu zamana kadar gerçekleşti. Bu gerçekten kayda alınması gereken ciddi bir rakam.
Evet, rakamlara bir bakalım.
Tabii.
Küresel sukuk ihracında 1.2 trilyon dolar çok ciddi bir rakam. Yıldan yıla artış var ve görüyoruz ki grafikte 2018-2019, yani aslında bir 2012'de çok yükselmiş. Sonrasında tekrar aynı duruma 2019'da gelmiş örneğin.
Evet, evet. Şöyle, şimdi bu pazarı aslında piyasaya baktığımız zaman %47'lik payla Malezya piyasası domine ediyor. Akabinde %22'lik payla Suudi Arabistan geliyor. Ardından Endonezya %12'lik payla takip ediyor. Şimdi bu zamana kadar yapılan 1.2 trilyon dolarlık hacmin aslında şu anda canlı yaşayan sukuk bakiyesi yaklaşık bir 410 milyar dolarlık bir bakiye seyrinde. Tabii Türkiye'ye baktığınız zaman bu pastadaki payına %3'lük bir dilime tekabül ediyor. Her ne kadar bize aslında bu oran düşük gelse de geçmişle kıyasladığımız zaman aslında çok ciddi bir büyüme potansiyeli var bu pazarda Türkiye'de.
Şimdi Türkiye'nin geçmişten bugüne serüvenine baktığımız zaman özellikle 2010 yılında ilk kira sertifikaları tebliği yayınlanıyor ve bu tebliğ çatısı altında tek bir sukuk yapısıyla piyasaya ihraç yapabiliyordunuz. Ve ilk tebliğ ile beraber Kuveyt Türk Katılım Bankası'nın 100 milyon dolarlık ilk sukuk ihracı gerçekleşti. Ve bir sonraki yıllarda 2011 yılında kira sertifikası geliri menkul sermaye iradı olarak kabul edildi. Yani tahvil ve bono piyasasında olduğu gibi bir takım vergi istisnaları getirildi. Tabii bunun yanı sıra kira sertifikaları hem yurt dışında hem de yurt içinde özel amaçlı şirket dediğimiz varlık kiralama şirketleri üzerinden ihraç ediliyor.
Peki bunu bir açalım. Ben son rakamları paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Son 2012 özellikle Esma Hanım da dile getirdi. 2012'den bu yana çok ciddi bir artış var. Son 9 yıllık Türkiye'deki kira sertifikası yani sukuk ihracının rakamlarına bir bakalım, sonra ayrıntılarıyla konuşacağız.
Türkiye'de katılım bankalarının sukuk ihraçları yükselmeye devam ediyor. Gerçek bir varlık üzerindeki mülkiyet hakkını ifade eden ve hakkın sahibinin ilgili varlıktan gelir elde etmesini sağlayan sukuk, faizsiz bankacılık prensiplerine göre hareket eden yatırımcı grup için önemli bir alternatif yaratıyor. Faizsiz finans sektörüne talebin artması, sektörde kullanılan sukukun gelişimine ciddi ivme kazandırdı. Katılım Bankaları Birliği'nin sukuk ihraç verilerinden derlediği bilgilere göre, Türkiye'de faaliyet gösteren katılım bankalarının 2012 yılı 2020 Ağustos tarihleri arasında yurt içi yerleşiklerden oluşturdukları kira sertifikası ihracı, TL cinsinden toplam 106 milyar 776 milyon, dolar cinsinden 2 milyar 990 milyon seviyesinde gerçekleşti. Katılım bankalarının 2012-2020 Ağustos döneminde gerçekleştirdiği 106,7 milyar liralık kira sertifikası ihracında en büyük pay 21,8 milyar lirayla Vakıf Katılım Bankası'nın oldu. Kuveyt Türk Bankası 21,6 milyar liralık sukuk ihracı gerçekleştirirken, Albaraka'nın ihracı 20,9 milyar liraya, Ziraat Katılım 20,8 milyar liraya ulaştı. Ayrıca Türkiye Finans 19,5 milyar lira, Emlak Katılımsa 1,3 milyar lira sukuk ihracı gerçekleştirdi.
Şimdi son yıllarda artan bu sukuk ihraçlarında özellikle mevzuat değişikliğinin çok fazla etkisi var. Yani o günden bugüne ilk sukuk ihracından bahsettiniz. Nasıl düzeltmeler yapıldı mevzuatta?
Tabii 2011 yılındaki vergisel istisnalardan sonra 2012 yılında kira sertifikaları tebliğ kanun düzeyinde düzenlendi ve Hazine Müsteşarlığı 1,6 milyar dolarlık ilk benchmark sukukunu piyasada ihraç etti.
Bir sonraki yılda Sermaye Piyasası Kurulu Malezya ve Orta Doğu'daki sukuk yapılarını harmanlayarak Türkiye'ye has bir sukuk model yapısı geliştirme yoluna gitti ve yeni tebliğde 5 farklı kira sertifikası yapısının önü açıldı. Tabii sadece bu 5 farklı yapıyla değil, aynı zamanda daha farklı sukuk yapılarının da önünü açacak bir tebliğ düzenlemesi yapıldı aslında. Söz konusu düzenleme ile katılım bankaları yurt içinde farklı yapılarda ve operasyonel anlamda daha esnek yapılarda sukuk ihraç etmesinin önü açıldı. 2013 yılından sonra 2016 yılına geldiğimizde çok önemli bir değişiklik oldu aslında. Özellikle özel sektörde faaliyet gösteren şirketlerin sukuk ihracı önündeki bütün vergisel engeller kaldırıldı. Yani siz özel sektör olarak eskiden bir ihraç yapmak istediğinizde çok ciddi bir vergi yüküyle karşılaşıyordunuz. Bu vergi yükü kalktıktan sonra şu an enerji sektöründen telekomünikasyon, leasing ve birçok sektörde şirket özel sektör sukuğu ihraç etmeye başladı. Böylece alternatif bir finansman kapısı kendilerine aralamış oldular. Tabii bu mevzuatsal gelişmelere baktığımız zaman hem katılım bankalarının önderliğinde hem de hazine müsteşarının önderliğinde sukuk piyasası her geçen gün daha da büyüyor ve derinleşiyor.
Peki şimdi rakamlara bakalım. Aslında verdiğiniz bilgiler çok önemli.
Evet.
Bu rakamların artışında neden bu rakamlar arttığı aslında biraz daha özet geçtiniz. Şimdi bu göreceğimiz grafikte yatırım bankalarının toplam rakamları var ama aynı şekilde katılım bankaları, sizin bahsettiğiniz bu özel şirket sukuk ihraçları çok önemli. Orada da çünkü yükselme var. Burada aynı zamanda grafikte hazine müsteşarlığının da şu aşağıda görünen tablo 72,7 milyar liralık bir hazine müsteşarlığının ihraç ettiği rakam.
Evet.
Burada baktığımızda 2020 Ağustos'ta çok ciddi bir artış görüyoruz. Yani 2019 ile 2020'yi kıyasladığımızda da aslında bir hareket var. Orayı nasıl özetlersiniz?
Şimdi şöyle bir ilk başta kira sertifikasının katılım bankalarındaki öneminden başlayıp daha sonra bu grafik üzerinden hani yorumla ilerlemeye çalışayım. Şimdi kira sertifikası katılım bankalarının hem hazine hem de sermaye piyasaları tarafında çok önemli bir fon toplama enstrümanı. Çok önemli bir likidite enstrümanı aslında. Katılım bankaları geçmişten bugüne yaklaşık 5 milyar dolara yakın 4,8 milyar dolar civarında uluslararası bir sukuk ihracı gerçekleştirdi. Ve bu ihraçlarla beraber katılım bankaları özellikle Körfez, Orta Doğu ve Asya ülkelerindeki İslami fonları ülkemize çekti. Ve bunları reel ekonomiye kanalize etti. Tabii yurt içindeki sukuk piyasasına baktığımız zaman özellikle geçmişten bugüne çok ciddi mevzuat tarafında hem vergi tarafında çok ciddi iyileştirmeler yapıldı. Bunun etkilerini de grafikte görüyoruz.
Burada grafiğe baktığınızda 2017 yılında çok önemli bir kırılım var aslında.
Evet.
O kırılımı tetikleyen birden fazla faktör var. Şimdi bir tanesi şirket sukuklarının önündeki vergi istisnalarının, vergisel engellerin kaldırılması. İkincisi sektöre kamu katılım bankalarının girmesi. Kamu katılım bankalarının girmesiyle beraber sektördeki sukuk hacmi çok ciddi bir şekilde artmaya başladı.
Evet, çünkü o döneme göre yani 2012-2017 arası neredeyse hemen hemen aynı düzeyde.
Tabii. Evet.
Bir anda yükseliyor 2017'den sonra.
Evet. Ve aslında sektörü tetikleyen en önemli gelişmelerden bir tanesi de faizsiz emeklilik ve yatırım fonlarındaki büyüme. Şimdi günümüzde hem BES tarafında hem de OKS tarafında devletimizin %25'lik katkı payıyla beraber şu an 160 milyar TL'ye yakın bir fon büyüklüğü var. 2016 yılında faizsiz fonların BES içerisindeki ağırlığına baktığınızda %5 civarındaydı. Ama 2017 Ocak ayında otomatik katılım sistemi devreye girdi. Ve çok ilginç bir data var burada. Otomatik katılım sistemi içerisinde faizsiz fonların büyüklüğü yaklaşık %63. Bu çok ciddi bir rakam.
Evet.
Özellikle tasarruf sahiplerinin faizsiz finansa olan ilgisi anlamında da çok önemli bir data, umut verici bir data. Yani 3 kişiden ikisi faizsiz yatırım araçlarını tercih ediyor demek.
Yani bu kira sertifikalarında da gördük bunu. Mesela altını hep böyle konuştuğumuzda da örnek veririm ben.
Evet.
Altın tahvili, altına dayalı kira sertifikası. Yani tahvil ve kira sertifikası tarafına baktığımızda 2017 idi sanıyorum ilk başladığında.
Evet.
Çok ciddi bir kira sertifikasına talep vardı. Yani bu BES'te de aynı şekilde. Yani evet, yatırımcı diyor ki ben bir şeyden tasarruf edeyim ama faizsiz olsun. Yani burada bir hassasiyet var zaten.
Evet, evet.
Hatta konuştuğumuzda da hep işte onu söylüyoruz. Enstrüman geliştirilirse zaten faizsiz tarafa çok fazla talep var.
Doğru, doğru. Şimdi bu özellikle hem BES hem de OKS tarafındaki faizsiz fonların büyümesine baktığınızda 2016'daki %5'lik rasyo %18'e çıktı şu anda.
Hı hı.
Bu şu demek, faizsiz fonlar portföylerine aldıkları yatırım araçları tahvil, bono ya da türev enstrümanları olmuyor. Katılım esasına uygun faizsiz sermaye piyasası enstrümanlarının başında sukuk geliyor. Onun dışında altın, katılım esaslı hisse senetleri ya da katılım hesabına yatırım yapıyorlar. Tabii fonların büyümesine paralel kira sertifikası tarafında çok ciddi bir talep büyümeye başladı.
Hı hı.
Bu talebin etkisiyle beraber 2017'den 2018'e geçişte 14 milyarlık hacim 34 milyarlık bir rakama ulaşıyor. Yani %142'lik bir büyümeden bahsediyoruz burada.
Hı hı.
2020 Ağustos itibariyle şu an 71 milyarlık bir sukuk ihraç hacmi var. 2019 yılına kıyasla daha sene sonu bile gelmeden %30'luk bir artış görüyoruz burada.
Evet, bunu soracaktım. Yani şimdi böyle 2018-2019 gitmiş evet ama 2020'de daha fazla bir artış var. Yani bu hem talep olarak mı okumak lazım bunu?
Evet.
Yani nasıl değerlendirmek gerekir?
Özellikle mevzuat tarafındaki gelişmeler, sukuk tarafında katılım kesinlikle farkındalığın artmasıyla beraber sektöre olan talep çok ciddi bir şekilde büyümeye başladı.
Bilinirliğinin artması değil mi? Evet.
Özellikle faizsiz fonların ve katılım esaslı yatırım fonlarının konvansiyonel fonlara göre kat be kat daha fazla getiri sağlaması bu sektöre olan ilgiyi daha fazla artırdı.
Şu dolaşımdaki yurt içi TL kira sertifikası grafiğini de görelim. Orada çünkü sizin bahsettiğiniz işte hem şirket tarafı var, hem yatırım bankalarının yaptığı taraf var. İşte %76'sı hazine müsteşarlığı tarafından, bu çok önemli.
Evet, evet.
Burası aslında sizin bahsettiğiniz nokta. Yani burada şirket sukuklarının artması var, katılım bankalarının devreye girmesi, işte kamu katılım bankalarının kurulmasıyla bu payın da çok ciddi arttığını görüyoruz. Yani burada biraz daha hani gelecek dönemi, çünkü o son grafikte baktığımızda hele ki 2020'de çok ciddi bir artış var. Yani biz birkaç yılda bu ağırlığın arttığını görür müyüz sizce?
Şimdi bir gelişmede şunu söyleyebilirim. 2018 yılında Borsa İstanbul nezdinde taahhütlü işlemler pazarı açıldı. Bu pazarda ve Merkez Bankası açık piyasa işlemlerinde katılım bankaları portföylerinde tuttukları hazine sukukları karşılığında kendilerini kısa vadeli günlük likiditelerini yönetir hale geldiler. Bu aynı zamanda sukuk piyasasında olan talebi de artırdığı için özellikle katılım bankaları tarafındaki bu rasyonun daha da büyüyeceğini söyleyebiliriz. Tabii bu yurt içindeki TL kira sertifikaları aynı zamanda Hazine Müsteşarlığımızın ihraç ettiği altın cinsinden sukuk ihraçları da var. 2017'den beri ve yurt içinde ihraç etmiş olduğu döviz bazlı sukuk ihraçları da var. Bu pastanın farkındalığın artması, talebin artması ve vergisel ve mevzuatsal taraftaki iyileştirmelerle daha fazla büyüyeceğini söyleyebiliriz. Şimdi bu pastaya baktığımız zaman eskiden şirket sukukları sıfırdı. Ve şirket sukukları tarafında, özel sektör tarafında özellikle çok ciddi bir talep olduğunu görüyoruz. İlgi ve farkındalık artıyor. Çünkü neden? Siz bir tahvil ihraç ettiğiniz zaman o tahvili sadece konvansiyonel fonlara satabiliyorsunuz. Ama sukuk ihraç ettiğinizde hem konvansiyonel hem de İslami fonlara satabiliyorsunuz. Yani bir taşla iki kuş vuruyorsunuz bir nevi.
Evet.
Ve sukuk tarafında bazı sabit ihraç maliyetlerinde daha ucuz bir fiyata işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani sabit ihraç maliyetleri konvansiyonel pazara göre daha düşük olduğu için aynı fiyattan bile pazara çıksanız sukuk daha cazip bir ürün olarak karşımıza çıkıyor.
Peki burada aslında bu sukuk modellerini açacağız şimdi. Yani hem şirket hem yatırımcı açısından sukuk nasıl, ne fayda sağlıyor? Hem vadeler noktasını da konuşacağız. Paylar nasıl dağıtılıyor? Sukuk modellerini bir izleyelim, ardından ayrıntılandıracağız.
Faizsiz finans sisteminde sukuk ihraçları farklı şekillerde yapılıyor. İslami hukuk esasına göre düzenlenen sukuk getirileri kira geliri ya da kar payı ile yapılıyor. Kira sözleşmesine dayalı sukuk ihracı finansman yöntemine dayanarak ihraç ediliyor. İcare sukuk olarak bilinen bu sukuk türünde sertifika sahipleri payları oranında ihraç varlığı üzerinde mülkiyet hakkına sahip oluyor. Satış sözleşmesine dayalı sukuk türü ise taksitli ve veresiye satış sözleşmesi olarak ikiye ayrılıyor. Murabaha sukuk olarak bilinen taksitli satış sözleşmesine dayalı sukukta satın alınan şeyin üzerine kar ilave edilerek bir başkasına peşin ya da taksitli olarak satılıyor. Murabaha sukuk ağırlıklı olarak Malezya'da kullanılıyor. Selem sukuk olarak bilinen veresiye satış sözleşmesine dayalı sukukta ise malın bedelinin önceden ödenmesi ve malın teslim tarihinin sabit olması şartı aranıyor. Mudaraba olarak bilinen bir başka sukuk türü ise emek sermaye ortaklığına dayanıyor. Mudaraba sukukta kar anlaşmada belirtilen oranlarda paylaşılıyor. Zarar olması durumunda ise zararı sermayeyi ortaya koyan karşılıyor. Vekalet sözleşmesine dayalı sukuk yatırım portföyünün çeşitlendirilmesi açısından sukuk ihraç eden şirketler tarafından tercih ediliyor. Karma sözleşmesine dayalı sukuk olarak bilinen hibrit sukukta ise tüm sukuk türleri bir araya getirilerek bir varlık havuzu oluşturuluyor.
Evet, şirket ihraçlarından da bahsettik. Yatırımcı için de önemli. Sukuk ne getiriyor? Yapısı nasıl? Vadeler nasıl? Bu anlattığımız modeller aslında teoriden pratiğe döküldüğünde nasıl işliyor? Bunları merak ediyoruz.
Türkiye'de kira sertifikaları tebliğinde aslında 5 tane kira sertifikası modeli var. Dünyada aslında çok farklı sayıda sukuk modelleri var. Tabii bunları detayına girmek bayağı bir kapsamlı ama özetle ikiye ayırabiliriz sukuk yapılarını. Bir yurt dışında asset backed dediğimiz varlığa dayalı sukuklar, bir de asset based dediğimiz varlık temelli sukuklar var. Varlığa dayalı sukukta kaynak kuruluşun, yani kaynağa ihtiyacı olan sukuk ihracı gerçekleştiren firmanın bilanço aktifinde yer alan varlıklar bilanço dışına çıkıyor. Şimdi örnek vermek gerekirse bir katılım bankasının bilanço aktifinde bulunan bir gayrimenkulü düşünelim. Bu gayrimenkulü sukuk ihracı bedeli karşılığında varlık kiralama şirketine satıyor belli bir süreliğine, tekrardan belli bir kira sözleşmesiyle geri kiralıyor. Burada varlığın mülkiyeti olduğu gibi varlık kiralama şirketine tapuda direkt satışı yapılıyor. Bu varlığa dayalı. Varlık temelli sukuğa baktığınızda sukuk ihracına konu dayanak varlıklar kaynak kuruluşun bilançosunda kalmaya devam ediyor. Sadece varlık kiralama şirketiyle kaynak kuruluş arasında bir vekalet ve yönetim sözleşmesi imzalanıyor. Bu sözleşme kapsamında söz konusu varlıkların yönetimi inançlı mülkiyet esasına göre kaynak kuruluş tarafından yapılıyor. Örnek vermek gerekirse katılım bankaları şu anda özellikle en çok yoğun kullanılan yapı Bilanço aktiflerinde finansal kiralamaya konu alacaklarını ya da yatırım amaçlı portföylerinde tuttukları hazine müsteşarının ihraç ettikleri sukuklardan oluşan bir dayanak varlık havuzu oluşturuyorlar. Bu havuzu menkul kıymetleştirerek piyasaya ihraç ediyorlar. Burada yatırımcılar söz konusu varlık havuzundaki varlıklara ve bu varlıkların ürettiği getirilere payları nispetinde hak sahibi oluyorlar. Burada varlıkların mülkiyeti tekrardan yani bilanço içerisinde kalıyor, VKŞ'nin dışına çıkmıyor ve inançlı mülkiyet esasına göre kaynak kuruluş tarafından yönetim yapılıyor.
Peki burada aslında kar zarar tarafını da belki biraz söyleyebilirsiniz. Çünkü burada yatırımcılar, yani şirket tarafını da biraz açabiliriz. Hem bu kar zarar kısmını da biraz da anlatabiliriz.
Şimdi Türkiye'deki sukuk yapılarına baktığınız zaman aslında hazine müsteşarının ihraç ettiği sukuklar varlığa dayalı. Arkasında bir gayrimenkul var ve gayrimenkulün satışı direkt VKŞ yapılıyor, geri kiralanıyor. Ancak hazinenin dışındaki sukuk ihraçlarının neredeyse büyük bir kısmı yönetim sözleşmesine dayalı. Yani varlıklar bilanço içinde kalmaya devam ediyor. Bunun dışında sektörde çok ortaklığa dayalı sukuk modelleri aslında çok fazla göremiyoruz. Neden? Buradan direkt sukuk vade yapıları ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Dünyaya baktığınız zaman özellikle Körfez ve Orta Doğu ülkelerinde kira sertifikalarının vadesi 5-10 yıldan başlıyor. Yerel sukuk ihraçlarını söylüyorum. Ancak ülkemizde kira sertifikaları 3 ay, 6 ay gibi kısa vadelerde dönüyor. Bunun nedeni ise yatırımcılar özellikle kira sertifikası tarafında sabit bir orandan kira sertifikasına uzun vadeli yatırım yapmak istemiyorlar. Tamamen Türkiye'deki ekonomik dinamiklerden ötürü. Bunun yerine tabii daha kısa vade.
Daha kısa vade yatırım, geri dönüşler için de mi böyle istiyorlar?
Evet, yani şöyle, yatırımcı tarafındaki bu talepten dolayı özellikle Türkiye'de kısa vadeli kira sertifikası fonları çok ciddi bir gelişme gösterdi. Tabii uzun vadeli sukuk ihraçları da var. Örneğin hazine müsteşarının ihraç ettiği tüfe endeksi sukuklar var. Burada siz enflasyonun getiri üzerindeki yıkıcı etkisini bertaraf ediyorsunuz aslında. Ve belli periyotlarda size ödenen kira ödemelerinde enflasyona göre bir ödeme yapılıyor. Ya da bunun dışında farklı örnekler de var piyasada. Örneğin sektörün en genç katılım bankası olarak biz bu yıl Haziran ayında bir yıl vadeli bir sukuk ihracı yaptık. Her 3 ayda bir kira ödemesi olan bir sukuktu. Yalnız bu sukuk özelinde şöyle bir değişik bir fiyatlama metodu uyguladık. Getiriyi belirlerken gösterge olarak emlak katılımın bir aylık katılma havuzunun getirisini baz aldık. Her 3 ayda bir yatırımcılara bu havuzun getirisini referans olarak ödeme yapıyoruz. Bu da Türkiye'nin ilk getirisi katılma havuzuna referanslı sukuk ihracı oldu.
Bu temelde aslında öngörülebilirlik var. Yani temelde bu var.
Evet, evet, evet.
Emlak katılımın peki sukuk ihraçlarında şu an ne noktadasınız toplamda bakınca?
Sermaye Piyasası Kurulu'ndan aldığımız ihraç tavanı onayı akabinde Nisan ayından itibaren şu anda 2 milyar TL'nin üzerinde bir sukuk ihracı gerçekleştirdik. En son Eylül ayında Sermaye Piyasası Kurulu'ndan 5 milyar TL'lik bir ihraç tavanı onayı aldık. Bankamızın büyümesine paralel ihraçlarımızı arttırmaya devam edeceğiz.
Peki şimdi dolayısıyla şirketler noktasındaki bu hani talebi ve talebi, yani bilinirliğin geldikçe arttığını görüyoruz ya, şirketler noktasına ne getirdiğini de sorayım. Ve orayı biraz daha anlatalım bu sukuk türlerinde.
Tabii şirketler şöyle, şimdi vergisel engellerin kaldırılmasından sonra özellikle daha önce belirttiğim üzere şimdi tahvil tarafında siz tahvil ihraç ettiğiniz zaman tahvil bir borçlanma enstrümanı. Belli bir vadenin sonunda taahhüt ettiğiniz faiz oranı üzerinden ihracınızı gerçekleştiriyorsunuz. Ama sukukta arkasında muhakkak bir dayanak varlık olması gerekiyor. Bu kapsamda yatırımcı açısından daha teminatlı, korunaklı bir yapı sunuyor. Dolayısıyla yatırımcı tarafında da tahvile nazaran sukuk piyasasına olan talep daha fazla oluyor. Tabii portföy yönetim şirketlerine baktığımız zaman fonlarını alabilecekleri tahvil oranı belli bir oranla sınırlıyken hani bir ihraç gerçekleştiğinde %10'una kadar alabiliyorlar. Ama sukuk tarafında %25'ine kadar alabiliyorlar. O açıdan fonlara alınabilecek sukuk miktarının yüksek olması, alternatif finans kanalı olarak her iki fona birden satış yapıyor olması şirketler açısından önemli. Tabii sadece yurt içi ihraç değil, uluslararası tarafta da Körfez tarafındaki İslami fonları ülkemize çekebilmek adına da çok önemli bir enstrüman aslında.
Çok önemli. Evet.
O açıdan şirketler açısından da çok önem arz ediyor ve potansiyeli gerçekten çok yüksek.
Peki şimdi aslında burada nasıl geliştirilir? Yani burada son dönemde artan rakamlara baktığımızda görüyoruz ki bilinirlik ve pozitif dönüşler arttıkça, öngörülebilirliği de gördükçe yatırımcılar ya da şirketler sukuğa çok fazla talep gösteriyorlar. Bizim biliyorsunuz son dönemde en önemli gündem maddelerimizden biri bu sermaye piyasalarının geliştirilmesi ve tasarrufların burada sağlanması noktası.
Evet.
Yani belli alışkanlıkların kırılıp artık biraz daha yatırımların sermaye piyasalarına gelmesi. Dolayısıyla ne yapılmalı? Yani sukuk piyasasının geliştirilmesi, bu rakamların çok, çok daha ciddi ivme kazanması için.
Şimdi sektörü geliştirmek anlamında devletimizin çok önemli katkıları oldu aslında. Mevzuat tarafında, vergi tarafında, bireysel emeklilik tarafında çok ciddi sektöre katkı sağladı. Tabii sektörü daha da derinleştirebilmek adına sektörü hem arz hem de talep tarafından beslemek gerekiyor. Şimdi günümüzde finansal okur yazarlık tarafında, özellikle faizsiz tarafta çok fazla bir okur yazarlığın olduğunu açıkçası düşünmüyoruz. Çünkü sukuk dışında piyasada faizsiz olarak katılım esaslı girişim sermayesi yatırım fonları var. Gayrimenkul fonları, yatırım fonları var, gayrimenkul sertifikası var, katılım esaslı hisse senetleri ve birçok şu an kitle fonlaması devreye girdi.
Özellikle faiz hassasiyeti olan kesim bunlardan aslında çok fazla haberdar değil. Dolayısıyla finansal okuryazarlık tarafında ciddi bir çalışma yapılması gerekiyor. Bu bir. İkincisi, şimdi faizsiz fonların gayri safi yurt içi hasıladaki büyüklüğüne baktığımız zaman şu anda Türkiye'de bu oran %3. Tasarruf olarak da etme eğilimi tarafında da düşük kalıyor. Bu oran Birleşik Arap Emirlikleri'nde %55, Amerika'ya bakıyorsunuz %35. Dolayısıyla finansal okuryazarlık bu noktada çok ciddi önem arz ediyor. Bunun yanı sıra son yıllarda özellikle Malezya ve Endonezya tarafında sürdürülebilir ekonominin finansmanı açısından yeşil sukuk ihraçları, green sukuk diye geçiyor. Çok ciddi bir şekilde revaçta olmaya başladı. Yeşil sukuk ihracından elde edilen gelirler özellikle yenilebilir enerji tarafında kullanılıyor ya da çevre dostu yeşil projelerde kullanılıyor.
Evet, bu Türkiye için de aslında bir dönem konuşuldu.
Tabii.
Hele ki şu an çok ciddi enerji yatırımları varken yenilenebilir enerji noktasında bunlar nasıl bir model uygulanabilir burada?
Şöyle, şimdi özellikle yeşil sukuk ihracını mevzuatsal anlamda mümkün kılacak bir takım çalışmaların Türkiye'de başlatılması gerekiyor. Malezya ve Endonezya tarafına baktığınız zaman Malezya'da mesela yeşil sukuk ihraçlarının artırılması için bir hibe programı başlatıldı. Ve birçok vergisel istisnalar getirildi. Mevzuat tarafında geliştirmeler yapıldı. Yeşil sukuk ihracından gelen bedellerin ve buradaki nakit akışlarının kontrol edilmesi, raporlanması için bir standartizasyon çalışılmasına girdi. Tabii buradaki amaç yatırımcı güvenini temin etmek. Türkiye'de de bu tarzdaki çalışmaların artırılması önem arz ediyor. Çünkü diğer ülkelere baktığınız zaman özellikle mesela Avrupa Parlamentosu bir karar aldı. Özellikle acil iklim ve çevre politikası tarafında yeşil bir çerçeve imzaladı. Bu yeşil çerçeveyle birlikte bir yeşil finans çerçevesi oluşturdu. Burada amaç şu aslında, 2030 yılına kadar sera gazı emisyonunu azaltma yönünde %55 daha fazla efor sarf edecekler.
O da yatırım demek zaten.
Tabii yani önümüzdeki 10 yıl içerisinde 1 trilyon euroya yakın hem kamu tarafında hem de özel sektör tarafında yeşil yatırımlar artacak. Tabii sadece bu arz yönünü geliştirmiyor Avrupa Birliği. Aynı zamanda bu yatırımları finanse edecek portföy yönetim şirketlerini de tetikliyor. Portföy yönetim şirketleri şu anda kendi iç tüzük ve izahnamelerini yeşil tahvil veya sermaye piyasası enstrümanlarını satın almak üzere tekrardan gözden geçiriyorlar. Tekrardan bu yeşil yol haritasına göre dizayn ediyorlar. Ülkemizde de bu tarz fonlara erişebilmek adıyla bu tarzdaki çalışmaların özellikle standartizasyon ve güven tesisi anlamında başlatılması ve geliştirilmesi çok elzem.
Bu da doğal olarak aslında işin sonunda, yani günün sonunda direkt olarak sermaye piyasalarını derinleştirecek bir hamlede olacak.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ederim Esma Hanım, yayına katkı için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Emlak Katılım Yatırım Bankacılığı Yönetmeni Esma Karabulut'la birlikteydik.
Sağ olun.
Türkiye'deki sukuk piyasasını, son 10 yıldaki gelişimini ve dünyada gelişen modelleri, bunun Türkiye'deki sermaye piyasalarına etkilerini konuştuk. Burada noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın.
Türkiye Katılım Bankaları Birliği faizsiz ekonomiyi sundu.
Türkiye ekonomisinde değişim dönemi başlıyor.
Ekonomide yeni normalleşmeyi konuşacağız.
Dünya ekonomisi kabuk değiştiriyor. Yeni dünyada nasıl bir düzen bizi bekliyor?
Dünya ekonomisi için büyüme oranlarını özellikle düşürecek mi? Uluslararası ticareti sekteye uğratacak mı?
Enflasyondan büyümeye, istihdamdan üretime Türkiye nasıl bir yol izlemeli?
Turizm sektörü bu anlamda en önemli sektörlerden biri.
Küresel ekonomide hangi risk ve fırsatlar karşımıza çıkacak?
Ekonomik destek paketleri devam edecek mi?
Akademisyenler, gazeteciler, iş dünyası bir masa etrafında buluşuyor. Günü ve geleceği konuşuyor. Doktor Beyhan İncekara ile Ekonomi Masası yarın 20'de A Para'da.
Halkbank Çarklar Dönüyor'u sunar.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.